Kızlık zarı vajinanın girişinde bulunan yaklaşık iki üç milimetrelik mukozal bir dokudur. Mukozal yapısından dolayı çok fazla kan damarı içermez kızlık zarı. Kızlık zarının etrafındaki vajinal dokular ve girişteki perine dokusunda daha fazla kan damarı vardır. Yine kızlık zarının etrafında vajinanın girişinde yuvarlak çizgili kaslar vardır. Bu kaslar kasılarak vajinanın girişini daha kapalı hale getirir. Cinsel uyarı ile birlikte genişler, esner ve dolayısıyla vajinal girişi kızlık zarının ortasındaki açıklığı daha genişletir. Eğer ilk cinsel birliktelikte yeterince genişlik oluştuysa, açıklık oluştuysa kızlık zarında ufak bir yırtık ve açılma meydana gelir ve bundan dolayı meydana gelen hafif lekelenme şeklinde bir kanamadır ve birkaç gün sürüp geçer. Ya da hiç kanama gelmeyebilir bile. Fakat bu açılma yeterince olmadıysa ve ilişki bu şekilde olduysa kızlık zarındaki yırtık daha derinleşir. Hem vajinal dokulara doğru kayabilir hem perine dokusunda yırtıklar meydana gelebilir. Ve bundan dolayı yine ufak bir yırtık olduğunda yaklaşık birkaç damla kırmızı bir kanama gelir. Ve bu da yaklaşık yedi ila on gün sonra içerisinde azalarak lekelenme şeklinde devam ederek sürer ve yedi ila on gün sonrasında kanama biter. Bu süreç içerisinde, bu iyileşme süreci içerisinde ilişki eğer tekrar ederse oluşan yırtık tekrar açılacağı için yine birkaç damla kanama arada gelebilir ve yine iyileşme süreci daha da uzayabilir. Eğer yine kızlık zarının yapısı daha sert yapıdaysa, daha rigid yapıdaysa, ortadaki açıklık çok daha darsa, septalı bir yapıdaysa ilişki sırasında yine kanama olma ihtimali artacaktır. Eğer daha esnek yapıda olan bir kızlık zarıysa da ilk ilişkideki kanama miktarı azalacaktır. Yani kızlık zarının yapısı da kanamanın miktarı ve süresini belirler. Ee, yine ilişki sırasında işte penisin büyüklüğü de yine kanamanın miktarını ve süresini belirler ve ilişkiye hazırlık süreci de e, yine kanamanın miktarını ve süresini kesinlikle belirler. İlk cinsel birliktelikte kanamanın miktarını ve süresini azaltmak için birinci olarak mutlaka ön sevişme uzun tutulmalıdır. Eğer yeterince ıslaklık yoksa kayganlaştırıcı kullanılmalıdır. Eğer ilişki sırasında herhangi bir acı ya da zorlanma hissediliyorsa mutlaka ilişkiye ara verilmelidir. Eğer devam ediyorsa da mutlaka bu konuda doktora başvurulmalıdır. Tüm bunlara rağmen eğer kişinin kanaması on beş günü aştıysa, daha fazla on beş günü geçen bir kanaması varsa ve kanamanın miktarı da ped kullanmasını gerektirecek kadar çok